Arkadaşlar, bir tane peste attığım bir tane golü göstereceğim size. Önemli anlardan göstereyim şimdi. İlk önce Erling Haaland bir tane şu röveşatayla attı. Yani gollerimi göstereceğim. Çok iyi bir gol o. Yine izleyelim. Şu açacağım bir de. Erling Haaland şurada. Bir röveşataya kalktı. Çok iyi gol. Bende şey kadrosu var. Bu da ikinci golü Erling Haaland'ın. Bende Manchester City kadrosu var. Bu da Erling Haaland'ın ikinci golü. İlkay, bu da İlkay, İlkay'ın kaçırdığı şut. D H'ye tuttu. Bu Erling Haaland, bu da attı. Burada çok iyi gol attı. Bu sonuncu golüm kırk beş, kırk beşinci dakikada. Ve burada bitiyor. Sizlerle benim maçımı da göstereyim size hatta. Ben nasıl oynuyorum maç. Ruben Dias. Karşı takımda, onlarda karşı takımda şeyim var benim. Onlarda karşı takımda Manchester United kadrosu var. Bende de Manchester City kadrosu var. Galatasaray kadrosunu da göstermiştim size hatta arkadaşlar. Kaleciye kadar var. Ederson'a kadar var yani arkadaşlar. Şu anda üç sıfır durum. Erling Haaland onu attı. Üçüncü gol. Erling Haaland'ın birinci golü nasıldı arkadaşlar? Sizleri yorumda bekliyorum. Erling Haaland'ın attığı üçüncü gol nasıldı? Yorumlarda bekliyorum sizi yani. Arkadaşlar bu arada şey, ben size söylemiştim ya, Manchester City'yi nasıl yapıyorsunuz? Aslında o Manchester B'miş. Manchester B. <coughs> Manchester B'miş aslında o. Of, çok iyi bir gol. Ruben Dias. Aslında o Manchester B'miş. Hatta Real Madrid'de de nasıl Madrid Cihan Fırtın oluyor? Bunda da Manchester B'miş. Onu da yedim ben şimdi. Ama bu çok iyi gol be. Bayağı zıpladık o da.
After fifty-six minutes is
Çok iyi orta yaptı.
number
Yapan da çok iyi orta yaptı yani.
substitution on the field. Number forty-seven.
Phil Foden. Coming on the field is
Ana, çok büyük hata.
twenty,
Çok büyük hata. Ruben Dias.
Silva.
Bernardo Silva. Çok büyük hata.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Kaçırdı Bernardo Silva.
Substitution on the field, number seventeen, Kevin De Bruyne. Number six,
Gol! Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol. İzleyin arkadaşlar. Kimdi o? Stones mi? De Bruyne mi ne? Kim o? Kendi kalesine gol. Ha, kendi kalesine gol atmış. Başka bir attı zannettim. Şey yazıyor, kendi kalesine gol yazıyor. <laughs> Ah, Erling Haaland kaçırdı. Korner. Değil. Varane. Sergio Gomez. Arkadaşlar benim TikTok hesabım var. E H B F yirmi bir diye. E H B F yirmi bir diye benim bir TikTok hesabım var. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Oradan benim futbolcu kartı videolarım var. Onları da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Erling Haaland attı bile.
goal!
Arkadaşlar yine sizlerle birlikte şey izleyeceğiz.
After seventy-seven minutes,
Neydi onun ismi arkadaşlar? Önemli anları izleyeceğiz.
number nine, Erling Haaland.
Philips. Arkadaşlar Philips diye bir oyuncu mu var lan?
Substitution on the field, number five, number eight, İlkay Gündoğan.
Philips çünkü şey telefon markası.
Coming on the field, number two,
İlkay Gündoğan.
number four. Substitution in progress.
Nasıl daha demin çok iyi attım. Ruben Dias da o galiba lan. Yok değildi. Kendi kalelerine gol atmışlardı adamın da. Kendi kalesine gol yazıyordu çünkü. Tam topun önündeyim ah. Ve gol.
Arkadaşlar e, Manchester United'da yeni şey şey transfer olan Weghorst e, şuraya P S'ye de gelmiş. Ben de Weghorst var P E S P E S'te. Eski Beşiktaşlı Weghorst. Yani P S'e de gelmiş. Sergio Gomez.
Six added minutes has been indicated.
Ama çok iyi golcü. Yani size söyleyemem, çok iyi golcü yani. O... Arkadaşlar dakikaya bakalım. Lan o kim? Ana kalecim de çıkmış. Ederson. Of! Jack Grealish. Çok iyi gol. Jack Grealish. doksan ikinci dakikada. doksan doksan iki artı altı. Yani doksan artı dört. Ederson Moraes de çıkmış. Bakalım nasıl gol. Of. Çok iyi zıplamış ama be. Jack Grealish. Bitiyor arkadaşlar. doksan artı bir kaldı. Yani kalan da son dakikada atarım bence ben. Phillips. Bitti. Ve beğendim, beğendim. Arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte önemli anları izliyoruz. İlk önce istatistiklere bakalım. Topa sahip olma elli elli, şutlar on dört bir, kaleye vuran şut on iki sıfır, fauller bir sıfır, offside sıfır sıfır, köşe vuruşları beş bir, serbest vuruşlar bir sıfır, paslar kırk dokuz altmış dokuz, başarılı pas kırk elli dört, ortalar üç sıfır, top kesme beş yedi, top çalmalar dokuz altı, kurtarışlar bir dört. Hadi bakalım şimdi önemli anları izleyelim. İlk gol Erling Haaland'ın. Bunları izlemiştik sizinle. Geçiyorum bunları. kırk beşteydi bu. kırk beş. Tamam şimdi Ruben Dias burada güzel bir gol attı. Asist Foden. Foden da çok iyi bir orta.
Burada da kendi kalesine gol Lisandro Martinez atmış. Vallahi kendi kalesine atmış gol. Lisandro Martinez. Burada da Erling Haaland attı bir tane. yetmiş sekizinci dakikada. Burada da Jack Grealish attı yine kornerden. doksan artı üçte. Burada yine başa döndük. Arkadaşlar Erling Haaland'ın röveşata gol attığı çok iyiydi. yedi sıfır yenmişiz Manchester United'ı. Arkadaşlar ben böyle maç ayarları yapmadan nasıl oyuncu değiştiriyorum size onu göstereyim. Oyun planına girilmiyor. Arkadaşlar oyun planına girilmiyor. Arkadaşlar oyun planına girmiyor. <laughs> Arkadaşlar oyun planına girilmiyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz ve bay bay.